Despina Hanım merhaba.
Merhaba Bahri Bey.
Sizi bu akşam buraya davet edebilir miyim?
Konu nedir?
Gelince konuşuruz. Önemli.
Peki. Tamam.
İyi akşamlar.
Kusura bakmayın. Sizi ayağımıza çağırtır gibi oldu ama mecburdum.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Görmenizi istediğim biri var.
Kim bu adam Bahri Bey?
Mete'yi öldüren adam
Nasıl yani? Ne diyorsunuz siz Bahri Bey?
bu yaptı. Evimizi bastılar.
Neden burada peki?
Şu an ne hissediyorsunuz? Bu adama karşı ne hissediyorsunuz?
Aynı havayı solumak bile korkunç.
Bir cezayı hak ediyor. Bana kalsa şimdiye kadar çoktan toprağın altındaydı ama siz benim yöntemlerimi pek beğenmiyorsunuz.
Bahri Bey lütfen. Lütfen bir şey yapmayın.
Peki siz söyleyin. Ne yapalım?
Bırakın adalet versin cezasını.
Emin misiniz?
Eminim. Söz verin bana.
Pekala. Madem öyle istiyorsunuz, benim için konu kapanmıştır. Alın bu herifi. Adalete teslim edin.
Peki baba.
Nereye gidiyoruz?
Sana ne?
Ha İhsan. Ballısın ha. Bahri öldürmemiş seni.
Hayatın hatasını yaptı.
Çözün lan şunu. Kaybolun siz de. Yolda size saldırdı kaçtı. Tamam mı?
Tamam müdürüm.
Hadi.
Anlamadım beni nasıl buldular.
Kim biliyordu senin yerini?
Bir tek İsmail biliyordu. O da öldüğüne göre bilemiyorum.
Oğlum seninle işimiz var ya.
Ne oldu ki?
Poyraz muhtemelen yine bir şeyler çeviriyor. Şarkıcı bir kızın yanına koruma diye verdiler bunu. Ama yukarıdan bir ayarlama. Sonradan uyandım. Araştırdım. Şarkıcı kız bizim Turgut'un kızıymış.
Turgut öleli 1000 yıl oldu be. Ne yapacak ki kızı?
Ya ölmediyse? Poyraz bir şeyler biliyor ki bu kızın peşine düştü.
Herif yaşıyorsa hapı yuttuk. Turgut'u Poyraz'dan önce bulmamız lazım.
Dün akşam kızın evine bir adam soktum. Ama hiçbir şey çıkmadı.
Sen kızı mı istiyorsun? O işi bana bırak.